Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Ağustos ayına ait göksel etkileri paylaşacağım. dört Ağustos'ta on iki derece Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. on dokuz Ağustos'ta ise yirmi yedi derece Kova Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. sekiz Ağustos'ta Merkür retro yapacak. yirmi dokuz Ağustos'ta ise Uranüs retroya başlayabilmek için öncesindeki duraklamaya, duraklama safhasına geçecek. Ağustos ayında özellikle on altı ve on sekiz Ağustos'a çok dikkat etmeliyiz. Kare açılar var, zorlayıcı etkiler var. Bu günlere dikkat etmeliyiz. Neler yapabiliriz? Bunlardan da bahsedeceğim video içerisinde. Aynı zamanda dolunay ve yeni ayların etkileri neler olacak? Retroların, durağa giren Uranüs'ün burcumuza etkileri neler olacak? Bunlardan bahsedeceğim. Bu ayın detaylarına geçmeden önce de videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen diyorum ve şimdiden ilginiz, desteğiniz için sonsuz teşekkürler sunuyorum. Evet, Ağustos ayında yaşanabilecek etkilere hemen geçmek istiyorum. Siz sevgili yengeç burçları ve yükselen yengeçler için Ağustos ayındaki etkilere bakacak olursak, dört Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Aslan Burcu'nun on iki derecesindeki bu yeni ay güçlü yeni başlangıçları getirecek yaşamınızda. Çünkü Aslan liderliği, önderliği, gücü ifade ediyorsa, burada yeni ayda yeni adımlar, yeni başlangıçları ifade ediyorsa demek ki e, siz sevgili yengeçler için ikinci ev alanlarınızda bu yeni ay etki edecek. Parasal konular, finansal konularda güçlendiğiniz, lider olduğunuz, öncü olduğunuz, bir şeyleri başlattığınız durumlar yaşatacak. İş başvurusu mu yaptınız? Herhangi bir iş yeri mi açıyorsunuz? Ya da maaşınız ile ilgili tıkanıklıklar mı var? İş yerinde problemler mi yaşıyorsunuz? İşte buralarda güçlenme etkileri, daha bireysel olarak başarı etkilerini getirmeye başlayacak. Yeni adımlar atmanıza sebep olacak. beş Ağustos'ta ise Venüs Başak Burcu'na geçiş yapacak. İyicil bir gezegendir Venüs. İyicil etkilerdedir, benefik etkilerde bir gezegendir. Kazancı, güzellikleri, estetiği, sanatı, ilişkileri, finansal konularda iyicil etkiler getirmesiyle bilinir ve Başak Burcu'na geçişiyle de sizin üçüncü ev alanlarınıza Venüs yerleşmiş olacak. Yani yakın çevre, yakın kardeşler, kuzenler, yakın akrabalar, arkadaşlıklar, komşuluklar, yakın görüştüğünüz kişilerle artık iletişim daha güzel olacak. Daha iyicil etkiler getirecek, sizi anlamaya başlayacaklar. Olumsuz etkiler varsa, kırgınlıklar varsa daha orta nokta bulunacak, daha e, barışçıl bir ortam gelişecek. Diğer yandan e, üçüncü ev eğitimler, kurslar, seminerlerle ilgili iyicil etkiler verecek. Eğer siz katılıyorsanız başarı getirecek veya siz eğitim veriyorsanız buralarda başarı ve tanınma, popülarite daha çok artmış olacak. Araç alımlarıyla ilgili olumlu enerjiler getirir. Belki hiç düşünmediğiniz bir etki, bir yerden para gelmesiyle en güzel aracı, en size uygun olanı belki hiç düşünmüyorsunuz ama bir anda bir iyicil etkiyle alma durumları söz konusu olacak. Diğer yandan yine kariyerle ilgili, akademik kariyerle ilgili eğitimler, üniversite, lisede okuyorsanız liseyle ilgili güzel enerjileri getirmeye başlayacaktır. sekiz Ağustos'ta Merkür Retrosu başlayacak. Merkür Retrolarını sürekli hatırlatıyoruz. Eğer bireysel haritalarınızda, natal haritanızda Merkür Retro değilse biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü Merkür Retrolarında e, zihin, fikir geriye dönük, yani retro yaptığı zaman bulanıklaşabilir, karar almalarda hatalar olabilir, ilişkilerde aksaklıklar olabilir. Yeni ilişkilere, yeni işlere başlamak, imzalar atmak konusunda sıkıntılar verebilir. Evlilik kararı almak, ev almak, yeni bir oluşumun içerisinde olmamak gerekir. Çünkü sonucu çok mutlu etmeyebilir. E, retro bitiminde hatalar, aksaklıklar daha çok yüz üstüne çıkacaktır. Diğer yandan yine Merkür retrolarında eski sevgililer, eşler, eski konular tekrar tekrar karşımıza çıkabilir. Özür dileyebilirler, af dileyebilirler, tekrar birlikte olmayı dileyebilirler. Ama burada Merkür retrosu onlar için de işleyeceğinden zihinler bulanık gelebilirler bize. Daha sonra Merkür retrosunda ben geldim ama e, bu fikirde değilim ya da gerçekten bu hissiyatta değilim deyip sizi üzüp tekrar gidebilirler. O yüzden Merkür retrolarında gelenler için dikkatli olun diye hep uyarılarda bulunuyoruz. Yine Merkür retrolarında cihaz arızaları, araç arızaları, e, telefon, televizyon gibi elektronik cihazlarda arızalar olabildiği gibi iletişim aksaklıkları, iletişimde kopukluklar, sorunlar, problemler de yaşanabilir bu dönemde. on beş Ağustos'ta Merkür retro yaparak artık Aslan Burcu'na geçiş yapacak. Aslan Burcu'nda e, tabii ki burada baktığımız zaman e, siz sevgili Yengeç burçlarının ikinci ev alanlarında olduğunu görüyoruz. E, iletişim kopuklukları olabilir, finansal konuları ilgilendirir, parasal konuları ilgilendirir. Alacağınızı alamayabilirsiniz, e, kişide iletişim kuramayabilirsiniz. Belki üstleriniz, liderleriniz ile ilgili maaş konusunda konuşmak istiyorsunuz ama tıkanıklıklar oluşuyor ya da gelecek olan para gelemiyor olabilir. E, parasal ve kendi özdeğerinizi ilgilendiren alanlarda, banka kredi ile ilgili konularda bir Merkür etkisi, yani bir imza, bir bitiş, bir e, geriye dönük bazı konuların kapatılmasıyla ilgili durumlarda söz konusu olabilir ya da şanslar, fırsatlar tekrar önünüze çıkabilir.
on sekiz Ağustos'a çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gergin açılar var, kare açılar, karşıt açılar var. Zorlukları aşmak için güç ve sorumluluklarımızı fazlasıyla ortaya koyacağımız bir gün olacak. Bu da yetmezmiş gibi yirmi yedi derece Kova burcunda bir de dolunay gerçekleşecek. Merkür Uranüs ile kare açıda olacak. Venüs Jüpiter ile kare açıda olacak. Güneş Uranüs ile kare açıda olacak. Venüs Satürn ile karşıt açıda olacak. Bir de dedik ki dolunay gerçekleşecek. Üstelik anaretik son derecelerde Kova'nın yirmi yedi derecesinde. Siz sevgili yengeçler için sekizinci ev alanlarınızda olacak bu dolunay etkisi. sekizinci ev krizler, kaos, ödemeler, borçlar, ortak para konuları, finans konuları, banka, krediler, kredi kartları, bu konularda kare açılar zorluk getirir, tıkanıklık getirir, karşıt açılarda karşıtlık, fikir karşıtlığı veya durum karşıtlığı getirebilir diyoruz ama kare açılar her ne kadar zorluk getirse de işleri sağlam yapmak, artık sağlama bağlama gibi bir etki de getirir. Bundan sonra hareketlerime, durumlarıma, davranışıma veya e, atacağım bir imzaya dikkat etmem gerektiğini gösterir. E, demek ki sağlam ilerleme etkilerini de bir taraftan getirecektir. E, parasal konularda, finansal konularda, ortak para konularında miras, nafaka, kredi ile ilgili bundan sonra atacağımız adımlarda daha temkinli olacağız. Bu dolunayla birlikte daha net göreceğiz bazı şeyleri. Evet, dolunaylar gerginlikler, stres de getirir, tıkanıklık da getirebilir, depresif etkiler de getirebilir. Bu dönem on sekiz Ağustos artı eksi üç gün biraz gergin, e, bu konularla ilgili etkiler verebilir. Diğer yandan sekizinci ev cerrahi konular, hastanede şifa bekleyen bireyler olabilir. Ee, belki haber gelmeyebilir, doktorla iletişim kurulmayabilir ama sonrasında kare açılar netlik ve e, gerçekten güçlü etkiler getirmeye başlayacaktır. Artı eksi üç gün biraz bir tıkanıklık, e, bazı şeyleri araştırmak, öğrenmek, daha net görmek adına harcanabilir ve daha net görüp o şekilde yol alabiliriz. E, haritamızı da doğru bir şekilde yönlendirebiliriz. yirmi iki Ağustos'ta Güneş artık Başak Burcu'na geçiş yapacak. Siz sevgili Yengeç burçları için üçüncü ev alanlarınızda Güneş yerleşmiş olacak. Bu arada tüm Başakların doğum günlerini de buradan sevgiyle kutlamak istiyorum. Evet, Güneş'in Başak Burcu'na yani üçüncü evinize yerleşmesiyle birlikte güç, kudret, e, burada enerjimizi de ifade eder e, Güneş, farkındalığımızı, hayat enerjimizi, e, umudumuzu, hedeflerimizi, amaçlarımızı, hayattaki duruşumuzu ifade eder. Demek ki üçüncü ev yakın çevremiz, yakın arkadaşlıklar, akrabalar, dostluklarla ilgili maddi manevi gücü ifade edebilir. Güç alabiliriz onlardan, destek alabiliriz.
Ee, yine aynı şekilde eğitimler, kurslar, seminerlerle birlikte gücü, e, iradeyi ele alabiliriz. Burada iyicil etkiler gelebilir. Araç alıyorsak iyicil etkiler verebilir. Diğer yandan yurt dışı bağlantılı işler, e, belki yabancı dil eğitimi, akademik kariyer, kendi yükselişimiz, terfiler, başarılar, tüm bu konularda e, hayat görüşümüz ile ilgili amaçlarımızla, hedeflerimizle ilgili güzel enerjileri yaşatmaya başlayacak demektir. yirmi dokuz Ağustos'a geldiğimizde ise Venüs Terazi burcuna geçiş yapacak. Venüs zaten Terazi burcunda e, kendi yüceldiği alanda olacak ve etkilerini de güçlü bir şekilde gösterecektir. Burada Venüs'ün Terazi burcuna geçişiyle birlikte on birinci ev alanlarınızda çalışmaya başlayacak. Yani arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevreniz artacak, dengelenecek, daha sizi anlayan, daha huzur veren kişilerle bir ortama gireceksiniz. Sosyal çevreniz bu tür kişiler olacak. Sizi anlamaya başladıkları gibi böyle tip arkadaşlıklara da çekiliyor olacaksınız. Çevrenizde tanınan, sevilen, iyicil etkilerin etkisiyle birlikte daha popüler bir e, durum oluşacak. Yani sosyal çevrenizde iyileşmeler, düzelmeler, e, belki bir haksızlık yaptılar, nankörlük e, oldu, belki üzdüler sizi. İşte bunlardan geri dönüşler, özürler olabilir veya hak e, yerini bulmuş olabilir, ilahi adalet tecelli etmiş olabilir. Onlar hatalarını anlamış olabilirler. E, kariyer gelirlerinizin kullanımıyla ilgili artık elinizde artışlar, elinize gelen e, paranın bereketlenmesi, doğru yere kullanılması gibi güzel etkiler, hayatınızın dengelenmesiyle ilgili güzel etkiler başlamış olacak. Ee, yine yirmi dokuz Ağustos'ta Uranüs de retroya başlayacak ama birkaç gün yine duraklamada kalacak. Uranüs özgürleşmeyi, kendi fikirlerimizi, zincirleri kırmayı, değişimi, e, burada ani birdenbire beklenmedik şok etkileri ifade eder. Boğa burcunda e, gerileyeceği için, duraklama yaşayacağı için finansal konularda birkaç gün bir e, duraklama olabilir. E, burada birdenbire daha sonra retro ile birlikte finansal konularda istikrar, güven konularında yapamadığınız, e, yarım bıraktığınız, yanlış yaptığınız konular neler varsa bunlarla ilgili bir düzelme etkisi, toparlanma etkisi yaşatacak. Yeniden bir yapılanma, mucizevi etkiler, özgürleşme, kendi paranızı kazanma, e, finansal konularda rahatlama etkileri ve istikrarlı ilerleme etkileri getirmeye başlayacaktır. Tabii ki şok ve mucizevi beklenmedik etkilerle birlikte.
Bu ayki göksel etkiler bu şekildeydi. Eğer danışmanlık almak, doğum haritanızın tüm detaylarını öğrenmek isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan D M'den kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilir, doğum haritanızın tüm detaylarını öğrenebilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.